Hatice annemiz hastalanıp yatağa düşüyor. Üç gün boyunca Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onun yanından asla ayrılmıyor. Bir odanın içerisinde vefat etmek üzere ve Efendimiz Aleyhisselam çok üzülüyor. Ey Hatice, şu dünyada seni hiç mutlu edemedim diyor. Öyle deme ya Resulallah. Ben en saadetli ve mutlu dakikalarımı senin yanında yaşadım diyor Hatice annemiz. Niye? Efendimiz öyle sevmiş, öyle de sevilmiş. Efendimiz Aleyhisselam elli yaşında Hatice'sini kaybedecek. Zamanında sığınacak liman da Hatice'si ve zemmiluni ört üstümü demişti. Şimdi örtme sırası da Efendimiz'e geçti ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hatice annemizin üstünü kendi elleriyle o örttü. Kızı Fatma'ya sarıldı. Ey kızım, görüyor musun? Sen de baban gibi yetim kaldın dedi. Mekke'nin fetih günü çadırını Hatice annemizin kabrinin karşısına kurduruyor ve onu seyrede seyrede orada uyuyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Böyle bir sevgi ya böyle bir muhabbet.